Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün köpeğimle oyun oynuyoruz. Yanımda arkadaşım var. İsmini söyleyebilirsin.
Orhan, bugün Ronaldo gibi çalım atacağız.
Evet arkadaşlar, benim söyleyebilirsin.
İsmini söyleyeyim mi köpeğin? Fox'a bugün Ronaldo gibi, Messi gibi çalım atacağız.
Evet arkadaşlar, benim köpeğim olan Fox bugün <laughs> burada.
Hoş geldin oğlum. Lan top nerede? Evet. Topu ver lan. Topu al.
Hadi koş bakalım, koş.
Topu alsana.
Bekle alayım. Arkadaşlar topu aldık.
Ayakla. Ayakla.
Evet arkadaşlar, burada Orhan'ı görüyorsunuz.
Ayakla.
Kılıcı 6 vuruyor. Demir kılıç kaç vuruyor? Demir kılıç
Çocuk.
Fox hafif.
Ortaya gel, ortaya gel. Ver lan topu. Şu anda cennetteyim, elimde avokado. Alsana oğlum.
Bak elimi uzatıyorum. Direkt çekecek bak.
Oğlum. Ver sana.
Evet arkadaşlar, burada halatı var.
Gangnam Style.
Fox.
Bu ne?
Neler bulacağız? Bir yumurta var.
Sen buradan ben buradan sıkıştıralım mı?
<laughs> Evet tamam, al.
Ayı pasörü altında dur. Anam kaçıyorlar.
<laughs> Kaçamazsın. <laughs> Evet arkadaşlar, Fox beni çekecek gördüğünüz gibi. Fox gel buraya.
Koy şuraya kenara.
Bırak onu, bırak onu. Fox. Gel buraya, otur.
Oğlum. Topu ver lan.
Evet arkadaşlar, yemeği duyduğu zaman hemen geliyor ama. Gel. Gel buraya. Gel.
Abi bırak.
Lan topu bırak, topu.
Topu bir bırak oğlum.
Topu bırak lan. Topu bırak. Evet arkadaşlar, ben ona hemen bir yem veriyorum. Evet arkadaşlar, yemi verdiğimizde çok güzel dinler bizi. Arkadaşlar yemi gördü mesela şu an. İyi bakın, hemen bırakıyor.
Hadi bırak.
Arkadaşlar bıraktı. Şimdi iyi bakın. Otur Fox, otur. Pati ver. Pati ver. Öbürünü. Çak bakayım. Yat. Öl, öl. Öl.
Kanka çok.
Konuş demedim lan.
Yapma yapma.
Hayır, otur. Az daha osur diyecektim. <laughs>
Kanka top senin yanında bu arada. Tamam ver artık ya.
Evet arkadaşlar.
Ateşi kestim Allah.
Evet arkadaşlar, beni çekecek şimdi. Fox bekle.
Ben sonunda be.
Bırak. Fox bırak. Bırak.
Kanka bak.
Çek.
Kanka bırak bırak.
<laughs> Oh. Çok kötü çekiyor.
Bırak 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 bırak.
Koş koş koş.
Üstümden geçiyor buldozere bak ya. Ateşi düştü.
<laughs> Hala açılmadım bu ya.
Hani oyun ayarlarından değil yani. Şimdi evimizi şuraya yapabileceğim bir sürü bu arada güzel olur.
Ateşe düştü.
Şuradan bir iki tane daha beyaz
Evet arkadaşlar.
Hayır oğlum.
yaparsam
Baba baba baba. Ya sana gelsin de kurtar.
fırın da yapabiliyorum. Çok iyi. Şu an
Hadi topu alalım artık çalmaz. Allah bismillahirrahmanirrahim.
nerede yiyecek?
Bak ya.
Kibir kibir.
Sen mi gibi
<laughs>
koşa koşa geliyor. Arkamdan ev geliyor.
Fox geri. Geri. Geri lan. Geri. Geri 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 geri.
Oğlum bir de düşünsene yemeye çalışıyormuş.
Otur. Bekle.
Helal lan. Hayır Fox, onu bırak. <laughs>
Evet arkadaşlar. Allah! Kırbaç lan bu.
Oğlum bana doğru geliyor.
Çok kötü çekiyor arkadaşlar. Abo.
Yok çekmiyor.
Orhan ölüyor. <laughs>
Lan hiç atamadım. Ya salsana şunu. Ne güzel köpeği bıçak.
Ah! Oğlum gelmiyor.
Kanka sal. Sal bırak. Bırak bırak.
Gelmiyor. <laughs> Gelmiyor. Harbi diyorum gelmiyor.
Eyvah eyvah eyvah. Bak top orada. Top orada. Ayaz arkanda. Eyvah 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 Hasan eyvah.
Evet gördüğünüz gibi burada sanki çamaşır makinesinde yıkanmış gibi. <laughs>
Bir su. Top.
Islak ıslak.
Tövbe tövbe. Hala aşk yaşıyor bununla ya.
Fox.
Ayakla.
Ah!
Aklım. Of oğlum hala diğer şeyde aşk yaşıyor ya.
Oh!
Adam.
<laughs> Yere düştüm ya.
Abimiz Ramos. Kanka adam Ramos. Ver lan onu.
Sertiyo Thanos. <laughs> Sen, oğlum bizim sınıfta bir çocuk var tamam mı?
Evet. Oo, abi.
Galatasaray diyor. <laughs>
Galatasaray. Pis böcek.
Salatanın sarayı varmış.
Pis böcek. Ver lan onu.
Kırbaç. Fox.
Çok iyi kırbaçlıyorsun kanka. Oy. Oğlum adam serçe Ramos. Aldın mı lan?
Şimdi yakalayacağım lan seni.
Kanka kaysana. Kanka kaysana.
Aman.
Yapacak evimiz olsun.
Kanka kaysana köpeğine.
Ondan sonra yeri alır gelirim.
Köpeğine kaysana.
Ev biraz büyük olduğu için arkadaşlar biraz kahverengi ihtiyacım
Oğlum dengem çok kötü kaydı lan.
Ateşe kül, deniz üstü köpük.
varmış, onu fark ettim. Hemen şuraya gidip
Deniz üstü, deniz, deniz
oha, tavuğa bak kocaman.
Deniz üstü köp.
üstü köpük.
<laughs> Görüşürüz.
Fox hadi Ayaz'ı bul. Gel bakayım.
Ayaz'ı bulmaca oynuyoruz. Gibi. Gibi soydu. Kanka geliyor geliyor. Deli düştü.
Eve gidip fırın yapıp etleri
Hadi.
Aput geçiremedim be. At bana ya da bana atma.
Steak bile kurtarmaz.
Ya kanka neden verdin? Bak şuraya at, Neuer'lik yaptım. Köpeğe Neuer'lik yaptıralım. Otur oraya. Helal lan. Geleceğin Neuer'i. Al topu.
Bir dakika.
Maşallah.
Şimdi sana göster. Süper Çocuklar Danone yer. Zamanın en iyi çikolatası.
Al bakayım topu.
Ah! Vermiyor.
Kanka şuraya. Şuraya şuraya. Buraya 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 buraya. Dur bekle gelsin. Anlatamadım. Kaçtı. Dur yaramadı be. Oğlum adam Sergio Ramos ama. Sergio Ramos.
Hayır, Sergio Ramos lan.
Kanka bunları çıkartalım artık. Hava alamıyorum. Anam. Sıçtım lan altına. O neydi öyle?
Jump scare. Fox jump scare.
Kanka seninkini yemek. Helal lan.
Siktir.
İyi ki var.
Tuvalete saklandım.
Işık yok kanka. Aa!
Buldu la yavşa.
Hiç gözükmüyoruz tabii kanka.
Evet arkadaşlar, video bu kadar da görüşürüz.
Hadi goodbye kardeşlerim.
Fox konuş bakayım. Konuş hadi görüşürüz de. Konuş. Konuş. Konuş.
Kanka yap.